Biri olan Sayın Ahmet Özhan'ı sahneye davet ediyoruz.
Efendim iyi akşamlar. Herkese sevgiler, saygılar, muhabbetler. İbrahim'im öpüyorum seni. Ben de bu akşam seni görmekle, böyle görmekle ödül almış kadar mutluyum. Yanaklarından öpüyorum canım kardeşim. Allah daha sağlıklı, sıhhatli günlerde birlikte olalım inşallah. Sevgili dostlar, bir düet anonsu yapmakla görevlendirildim. Hepsi birbirinden güzeldi ama benim için de çok anlamlı olan bir e, düet. En iyi düet Nilüfer Şebnem Ferah. Erkekler Ağlamaz.
İyi akşamlar herkese. Ee, kabul ederseniz bu akşam ben şahsen almaktan ziyade ödülü sadece Nilüfer'i temsilen gelmiş olmak istiyorum. Çok heyecanlandım. Ee, burada değil kendisi. Benim için bu şarkıyı e, onunla birlikte söylemek, benimle bu şarkıyı paylaşması zaten yeterince büyük bir ödüldü. Çok müteşekkirim ona. Ee, bazı insanlar hayatlarımızı çok güzelleştiriyor sesiyle, yazdıklarıyla, çizdikleriyle ve onların bazılarına yaşarken tanıklık edebildiğim için ben şahsen kendimi çok şanslı hissediyorum. Nilüfer de öyle biri. Ee, size küçük bir notu var. Ee, bir an evvel sizlerin e, arasında olmak istediğini iletmemi rica etti. Buradan ödülü alıp koşarak ona götüreceğim, yanaklarından öpeceğim. Hepinizin sevgilerini ileteceğim ona. Nilüfer, seni çok seviyoruz.
Erkekler ağlamaz, insanız unutma.
Sevgili arkadaşım, çok sevdiğim, çok saydığım Nilüfer'e eee Cenab-ı Hak'tan şifalar diliyorum, hayırlı şifalar diliyorum. Biz aynı dönemin sanatçılarıyız ve biz kardeş kadar birbirlerimize bağlıyız. Hepinizden, gönlünüzden Nilüfer'e dokunmanızı rica ediyorum. Sıhhati için, selameti için. Hayırlı akşamlar, sevgiler, saygılar efendim.